Cumhuriyet devri adam yetiştirmez efendiler. Adam ufku büyük bir cemiyetin, bir nizamın eser olarak vücuda gelir. Sen bir imparatorluk zihniyetine dönmedikten sonra çaplı adam yetiştiremezsin. Şu tavan bile mavidir, bak elimi kaldırsam tavana vuruyor. Mekan bile senin hissiyatına tesir eder. Şu icic bücüş binalardan mı çaplı adam çıkacak? Sefertası gibi binalardan mı Osmanlı'nın mimarisini inceleyin? Bu zekisini inceleyin. Onun dünya görüşü şey, elinin dediği her şeyde vardır. Gidin Topkapı Sarayı'na bakın. Elbiselerin motifler eteğinde devam eder bir keviye sonsuzu temsil eder. Tanzimat gelince alttan bir kuşak konulmuştur. Tanzimata kadar Osmanlı'nın şallarına iki değirmen taşı sığar. Bugünkü çocuklar kot pantolonun içinde rahatsız olmuyorlar. Bunlar psikolojilerdir. Bu psikolojiyle büyük adam olunmaz. Bu psikolojiyle Avrupa'ya kuyruk alınır. alem İslam'a lider olunmaz. Lider olacak millet kendine güvenecek. Kendine güvenecek millet tarihini bilecek. Zafının ve kuvvetinin kaynağını bilecek. İmanını bilecek. İslam'ın bekasına iman edecek. Bu halkımızda var Allah'a şükür. Oturan okumuşlardır.